Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bu hafta yedinci üniteye geçiyoruz. yedinci ünitemizin konusu biyografi ve otobiyografi. Biyografi ile başlayalım. Biyografi nedir? Herhangi bir sanat, bilim ya da meslek dalında tanınmış kişilerin hayatlarının anlatıldığı yazılardır. Arkadaşlar, e, biyografilerde ünlü kimselerin hayatından bahsedilir. Bazen soruyorsunuz benim hayat hikayem olur mu diye. Hayır arkadaşlar, sizin hayat hikayeniz olmaz. Ünlü kişilerin hayatı olmalı. Kural böyle. E, biyografinin bir diğer ismi hayat hikayesi ya da yaşam öyküsüdür. İkinci isimlerini bilin. Eski edebiyatımızda tercüme-i hal, divan edebiyatında ise tezkire adıyla anılmıştır. Biyografinin özelliklerini inceleyelim. Tanınmış kişilerin çektikleri sıkıntıları, karşılaştıkları engelleri, başarıya ulaşmada gösterdikleri gayretleri anlatmaktadır. Arkadaşlar, ünlülerin çektikleri sıkıntılardan, zorluklardan bahseder ki toplumdaki insanlar bu kişilerin hayatlarını kendine örnek alsın, onlar gibi başarı için çabalasınlar. E, biyografiler nesnel olmalıdır. Yani anlatıcı kendi duygu ve düşüncelerine yer vermemelidir. Biyografilerde gereksiz ayrıntılara girilmez. Biyografiler kısa yazı türleridir. Bu nedenle gereksiz ayrıntılara yer verilmez. Biyografiler açık, yalın, duru bir dille yazılır. Arkadaşlar, biyografiler öğretici metinler arasındadır. Amacı öğretmektir. Bu nedenle de sade bir dil tercih edilir ki e, herkes öğrensin, öğrenebilsin diye. Açıklama, öyküleme, betimleme teknikleri kullanılır. Giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Anlatım üçüncü kişinin ağzından yapılır. Arkadaşlar, e, biyografilerde anlatıcı kendi hayat hikayesini değil bir başkasının hayat hikayesini anlatır. Bu nedenle geldi, yaptı, gördü gibi ifadelere yer verir. Bu ifadelere de üçüncü kişi ağzı denilir. E, edebiyatımızdaki önemli biyografi örneklerine şöyle bir göz atalım. Beşir Fuat'ın yazdığı Victor Hugo, Namık Kemal'in yazdığı Evrak-ı Perişan, Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Kudeyma'dan birkaç şair, Muallim Naci'nin yazdığı Osmanlı şairleri Tanzimat döneminde yazılmış biyografi örneklerinden birkaç tanesidir. Süleyman Nazif'in yazdığı Mehmet Akif, Servet-i Fünun döneminde yazılmış e, biyografi örneklerindendir. İlhan Geçer'in yazdığı Cahit Sıtkı Tarancı, e, Mithat Cemal Kuntay'ın yazdığı Namık Kemal, Ahmet Rasim'in yazdığı ilk büyük şairlerden Şinasi, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun yazdığı Atatürk adlı eserler Cumhuriyet döneminde yazılmış önemli biyografi örneklerindendir.
Arkadaşlar ikinci başlığımız olan otobiyografiye geçiyoruz. Ee, bir düşünürün, bir sanatçının, bir sporcu ya da tanınmış bir kişinin kendi yaşam hikayesini anlattığı eserlerdir. Öz yaşam öyküsü de denir. Ee, biyografide anlatıcı bir başka kişinin hayatını anlatırdı. Ee, ama otobiyografide anlatıcı kendi hayat hikayesini anlatır. Aradaki fark bu. Biyografide başkasının hayat hikayesi, otobiyografide kendi hayat hikayesi anlatılır. Kişi kendi hayatını anlattığından öznel ifadelere sıkça yer verilir. E, kişi kendi hayatını anlattığı için kendi duygu ve düşüncelerine de yer verir arkadaşlar. Otobiyografilerde birin, birinci kişili anlatım söz konusudur. Arkadaşlar e, otobiyografilerde kişi kendi hayatını anlattığı için yaptım, geldim, gittim, gördüm gibi ifadelere yer verir. Bu ifadelerde birinci kişi ağzı olarak adlandırılır. Ben merkezlidir. Yani kişi olayları kendi bakış açısıyla anlatır. Buna da ben merkez denir arkadaşlar. Edebiyatımızda bu türün ilk örneği Katip Çelebi'nin yazdığı Mizanül Hak adlı eserin hatimesi yani son sözü gösterilmektedir. Arkadaşlar ilkler çok önemlidir. Üniversite sınavında çıkar. Bu yüzden bunları bilmeniz gerekiyor. E, otobiyografinin de ilk örneği Katip Çelebi'nin yazdığı Mizanül Hak adlı eserin hatimesi yani günümüz Türkçesiyle e, son sözüdür. Aklınızda bulunsun. Abidin Dino'nun yazdığı Kısa Hayat Öyküm, Şevket Süreyya Aydemir'in yazdığı Suyu Arayan Adam edebiyatımızdaki önemli otobiyografi örneklerindendir. Gelelim biyografi ve otobiyografi arasındaki farka. Arkadaşlar e, biyografi üçüncü kişili anlatımla ele alınır. Otobiyografi birinci kişili anlatımla ele alınır. Yani e, biyografide e, bir başkasının hayatını başkası anlatır. Ama e, otobiyografide anlatıcı kendi hayat hikayesini anlatır. E, biyografide yaptı, etti, gitti gibi ifadelere yer verilir. E, otobiyografide yaptım, gittim, geldim gibi ifadelere yer verilir. Nesnel bir dil ve bakış açısı hakimdir biyografide. Otobiyografide ise öznellik hakimdir ve içten bir dil kullanılır. Arkadaşlar otobiyografide kişi kendi hayatını anlattığı için kendi duygu ve düşüncelerine yer verir. Ama biyografide bir başkasının hayatı anlatıldığı için e, gerçeklik neyse o anlatılır. E, biyografi dış dünyaya yöneliktir. Otobiyografi ise iç dünyaya yöneliktir. Otobiyografide kişi kendi hayatını anlattığı için kendi iç dünyasını da anlatabilir. Ama biyografide başkasının hayat hikayesi anlatıldığı için e, onun iç dünyasını da bilemeyeceğinden dolayı e, İç dünyaya yönelik bir anlatım olamaz. Dış dünyaya yönelik bir anlatım olur. Belgelere ve tanıklara göre yazılır biyografi. Otobiyografi ise hafızaya ve anılara dayalı yazılır. E, benzerlikler nelermiş onlara bakalım. E, ikisi de açık ve sade dil kullanır. İkisi de kişisel yaşamı konu alan metin türüdür arkadaşlar. Tezkireye de bakalım. Tezkire eski dönemde önemli kişilerin, özellikle şairlerin hayatlarının anlatıldığı, eserlerinden örneklerin verildiği düz yazı türüdür. Ee, arkadaşlar tezkire divan edebiyatında biyografinin karşılığıdır. İlk sayfada da bahsetmiştik. Tezkireler genellikle mukaddime yani giriş, şair ve eserin anlatıldığı asıl metin ve hatimeden yani bitişten oluşur. Yani üç bölümden oluşurmuş genellikle. Tezkire yazarları eserlerinde sanat güçlerini göstermeye çalışmış ve sanatlı bir dil kullanmışlardır arkadaşlar. Bu sayfa önemli. Ee, Türk Edebiyatı'nda ilk şairler tezkiresi Alişir Nevai'nin yazdığı Mecalisün Nefais adlı eserdir. Anadolu sahasında yazılan ilk şairler tezkiresi ise Seyhi Bey'in yazdığı Heşt Behişt adlı eserdir. Arkadaşlar sınavda size e, Türk Edebiyatı'nda yazılan ilk tezkire hangisi diye sorulursa Alişir Nevai'nin e, Mecalisün Nefais adlı eserini işaretleyin. Ama özellikle belirtiyorsa Anadolu sahasında yazılan ilk e, şairler tezkiresi hangisidir diye Seyhi Bey'in yazdığı Heşt Behişt'i e, işaretleyin. E, bu ayrıntıya dikkat edin arkadaşlar. E, Heşt Behişt adlı eserin bir diğer ismi de Mihri Hatun'dur arkadaşlar. E, çünkü bu eser Mihri Hatun'a sunulmuş. Bu nedenle Mihri Hatun tezkiresi olarak da anılır. İlk yazılan eserler genellikle kusurlu olur arkadaşlar. E, bu ilk iki eser de kusurlu bir şekilde yazılmıştır. Bazı noktalara dikkat edilmemiştir. E, ilk kusursuz, sistemli yazılan tezkire ise Latifi'nin yazdığı Tezkire-tüş Şuara'dır arkadaşlar. Biyografi ve otobiyografi türüyle benzerlik gösteren birkaç tür vardır. Onlara da bakalım. Monografi, diğer ismiyle tek yazı. Ünlü bir kimsenin yaşamını, bir yazarın, sanatçının yaşamını ve yapıtlarını ya da herhangi tek bir konuyu ele alan ve onu özgün bir görüşle inceleyen uzunca inceleme yazısıdır. Monografiler bir kişi, yer, olay, konu hakkında yazılabilir. Arkadaşlar e, monografi ve biyografi birbirine benzer e, ama arasındaki fark şu. E, biyografiler kısa yazılır. üç dört sayfayı geç, geçmez ama monografi oldukça uzun eserlerdir ve bilimsel olarak yazılır. Yani ikisini ayırt etmek isterseniz bu e, özelliklere dikkat edin. Biyografi kısa, monografi uzundur.
Özgeçmiş C V. İş başvurusunda bulunan veya işe alınmak istenen adayın geçmişe dönük tecrübelerini, akademik bilgilerini ve iletişim bilgilerini sunum yapan yazılı belgedir. Özgeçmiş çoğunlukla bir iş başvurusunda kişinin kendi kendini tanıtmak için başvuru, başvuru yaptığı kurum ya da kuruluşa verilmek üzere yazılır. Arkadaşlar, özgeçmişler kişinin eğitim hayatı, tecrübeleri hakkında yazıların bulunduğu düz yazı türüdür. Genellikle iş başvurusunda kurum ya da kuruluşlara verilir. Birçoğunuz zaten özgeçmişin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Belki aranızda özgeçmiş dolduran da vardır. Hal tercümesi Osmanlı döneminde yazılan daha çok özgeç, özgeçmiş özelliği gösteren eserlerdir. E, portre bir kişiyi ayırt edici yönleriyle tanıtmayı amaçlayan yazılardır. Kişiyi yalnızca dış görünüşüyle yansıtan portreye fiziksel portre, kişinin iç dünyasını, duygularını, düşüncelerini, huy ve karakter özelliklerini anlatan portreye ruhsal portre denir. Kişilerin çoğunda bu iki türün özellikleri bir arada bulunur. Arkadaşlar, bir insanın sadece dış özelliklerinden, fiziksel özelliklerinden bahsediyorsa buna fiziksel portre deniliyormuş. Ama kişinin iç dünyasını, duygularını, düşüncelerinden bahsediyorsa buna ruhsal portre deniliyormuş. Portrelerde genellikle ikisi de bulunur ama ayrı ayrı yazılmış portrelerde bulunur. Arkadaşlar, bu haftaki konumuz buraya kadardı. Ödeviniz Atatürk'ün hayat hikayesini, biyografisini okumanız. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.